Evet, tarhana yoğurma işlemimiz başladı.
Midem bulan. Dur babaanneciğim.
Önce yoğurdu koyduk. Şimdi de
Çocuklar yapmıyor bunu. Ha şunu dök anneanneninkini azıcık.
un koyuyoruz.
Senin de elinde
Süzülmüş yoğurdunu ekledik.
Evet, süzülmüş yoğurt koyuyoruz biz.
çok güzeldi yoğurdu falan.
Dök Bilal Yiğit, dök.
Bu Muğla tarhanası oluyor. Bizimki Yozgat tarhanası, bu Muğla tarhanası.
Evet. Evet.
Dök babaanne. Gülşah profesyonelleşti.
Ya yalnız
İyi yapıyor, evet. <laughs> Çok güzel oldu.
Oğluşum da yardım ediyor.
Gülşah iyi mi seninki, vereyim mi birazcık daha sana?
Değil mi annem?
Biraz daha alalım.
Ben de böyle ununu veriyorum.
Tamam, yeterli.
Kolumdan biliyorsunuz rahatsız olduğum için ben giremedim.
Bilal Yiğit versin. Babaannesi.
Yoksa birinde ben yoğururdum bunu.
Bir kez Bilal Yiğit versin babaannesi.
Ha, Bilal Yiğit.
Aa babaanneciğim.
Azıcık koy buraya versin bak Bilal Yiğit.
Al babaanne.
Dök çocuğum buraya.
Hı.
Yardım eder annesi.
Çok tatlı olur bu tarhana.
Aferin.
Bilal Yiğit'im döktü.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Çok güzel döktüm.
Evet babaannem, sen zaten güzel dökersin.
Şuralara da döksene.
Tamam, oralara olmuyor ki babaanneciğim. Azıcık daha verebilirim ben sana.
Yok biraz.
Onun biberleri falan iyice eridi ha.
Yeter yeter, şunu bir anneannen ne kadar veriyor, ver diyor, ona bir verelim. Sen vurma, ellerin kirlendi hep. Tamam.
Birazcık ben buna
Gülzade iyi mi, vereyim mi biraz daha?
İyi gibi ya değil mi Gülşah?
Ver ver. Ver.
İyiyse iyidir anne.
Ama o kadar ver.
Küçücük daha alalım.
Al babaanneciğim.
Ha, Bilal Yiğit al onu dök son
Tamam, onu da
Dök.
olsun.
koyalım.
İyi bence.
Son bitti.
Tamam.
Tamamdır. Mis gibi oldu. Harika oldu.
Zaten bence 10 kiloya yakın koyduk onu.
Evet yeterli.
Yeter.
Evet, yeterli bence de.
Başka koymuyoruz Bilal Yiğit.
Bu sefer çok beyaz olur. Beyaz da güzel olmaz.
Bilal Yiğit geliyor, hazır olun.
Yok yok koymuyoruz. Bakayım ne kadar?
Yeterli anneciğim.
Bak.
Onu biraz dök geriye. Hani babaannen yardım etsin.
Tamam.
Tamam babaanneciğim. Artık bu tarhana ballı tarhana oldu.
Tamam.
Bir gece bekleyecek. Yarın sabah tepsilere
Evet, yarın da tepsilere koyacağız.
Bu
ve güneşte
Kurutma.
hazır mı? Bu hazır mı?
ekşiyerek kuruyacak.
Bunun özelliği öyleymiş.
Babaanne, babaanne.
Güneşte ekşitip kurutmakmış. Efendim babaanne.
Bu hazır mı?
Evet o bitti.
Aa babaanneciğim.
Aa!
O bitti hazır.
Bu hazır mı?
Evet, o hazır.
Evet bitirdik.
Sahibinde
Da elinle gösterebilirsin anneciğim.
ve oyunda bu
Kapat karnını.
Bir
Şimdi sen karıştır.
maşallah bereketli olsun. Sağlıklı sıhhatli yemeler nasip olsun inşallah.
Hep beraber.
Bayağı çekmiş, bayağı çekmiş. Bu yarına kalır herhalde. Güzel de bugün olmaz.
Kalır evet, bir şey değil. Biraz daha pişecek.
Hı hı. Bir de çok güzel maya almış.
Öbürlerini karıştır. Evet şişmiş. Leğenler dolmuşmuş.
Bunları da karıştıralım. Biz de beze seriyoruz. Kızlar da böyle tepsilere döküyormuş.
Yoğurdun yağını almasın bezler değil.
Hı hı. Bence çok mantıklı. Yoğurdun yağısı gitmesin, daha verimli olsun diye. Mikser bile vurmadık ki mikserin bıçağı değmesin diye.
Çünkü bebeklerimiz yiyecek, çocuklarımız.
Şimdi şöyle düzleyeyim mi bunu?
Düzle, ondan sonra çizgi oluşturalım. Çabuk alıyor o zaman.
Çizgi derkene.
Düz. Sen düzledikten sonra ben bir göstereyim.
Şöyle mi?
Hı hı. Şu çizgilerden çabuk güneş ışığı alıyor.
Mayalanıyor.
Düzlendin mi olmuyor.
Bu leğenlerde yoğurduyduk akşam.
Hı hı.
Biliyorsunuz arkadaşlar, bugün ertesi gün. Baya baya çekmiş.
Evet, çizgi şunları da oluşturalım Elmas.
Şunlara da yapayım mı?
Ha, çizgi şöyle çizgi yap be. Sırtınla. Bir dakika bak.
Ama hep sıçrıyor, nasip kimse
Olsun, o da nasip. Evet, yerin nasibi de olur.
kim yiyecekse.
Karıncalar.
Şu bakır mı? Bu bakır değil mi?
Evet, o da bakır, bu da bakır, o da bakır, hepsi bakır.
Bu da bakır. Ha, bu da bakırmış.
O da bakır.
Şu bakırmış. Bakırda daha hızlı kuruyormuş arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bir de şu tepsilerden emaye olanlarda.
Daha
Çok da güzel olmuş maşallah. Diyorum sağlıklı, sıhhatli, ağzınızın tadıyla yiyin.
sağlıklı bir şekilde yedirmeyi nasip etsin Allah.
Arkadaşlar bu böyle duracak. Gün boyu karıştıracağız değil mi?
Aynen. Bir saat gibi karıştır.
Tamam, üfelerken de görüşürüz.
Tarhanayı tepsilere koyduktan sonra biraz güneşte bekletiyoruz birkaç gün. Daha sonra böyle elekle küçültüyoruz.
Böyle oldu mu elemez. Bunu tekrar eliyoruz.
Sonra böyle biraz daha inceltmiş oluyoruz yani sürekli. Böyle durmadan,
Bıkmadan, usanmadan.
bıkmadan, usanmadan <laughs> üfeliyoruz. Yozgat tabiriyle üfeliyoruz.
Son hali oldu.
Evet, bu da son hali vermiş. Artık bu
Pişirme süreci. Yani kuruduktan sonra evet.
çorba. Artık çorba olacak hale geldi.
Burada da işlemler devam ediyor.
Zabağın yapıyoruz diyor.
Zabaca buradayız arkadaşlar. Zabaca tarhana üfeleyeceğiz.
Böyle bunu yapmazsak çok sertleşiyor. Sertleşince ufalamak daha zor oluyor.
Robottan geçirmek zorunda kalıyorsun.
Hı hı.
Biz de robotu sevmediğimiz için elimizle gücümüzle.
Bıçak değmesin diyorsun yani.
Evet, robot çocuklara zararlı, bıçak olduğu için bebeklere el gücü istiyor.